Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim canlarım. Bugün yine menekşelerle beraberim. Şimdi sizler için daha önce videosunu çekip paylaştığım keserek menekşe yapraktan üretimin sonucunu aldık. Yavaş yavaş o çiçeklerimizi açmaya başladılar. Yaprağını keserek üretmiştik. Birçoğunuz merak ediyor. Oldukça da çok 200.000 izleme yaptı. Hepinize sonsuz teşekkür ederim ilginizden dolayı. Canım takipçilerim, şimdi o işlemi tekrar yapacağız. Hem de açmaya başlayan menekşelerimden sizlere göstereceğim. Ama tabii şimdi o işlemi tekrardan uygulayacağız. Daha önce paylaşırken, o videoyu paylaşırken yapraklarının nasıl kestiğimizi göstermemiştim. Kesik hazır vaziyette paylaşmıştım. Şimdi canım takipçilerim ne yapalım? Bakın mesela burada çok büyük iri yapraklı bir menekşemiz var. Şu an açık durumda değil. Ondan birkaç tane yaprak alalım. Mesela bundan alalım. Bu yapacağımız işlemi yaparken en büyük yapraklı menekşemizi seçeceğiz. Şu an bu çiçeksiz ama oldukça güzel. Kocaman da yaprakları var canım takipçilerim. Şimdi bu güzel menekşemizden biraz koparalım. Bakın. Burada da var iri. O toprağını da hazırladım. Size şimdi anlatacağım nasıl olmalı toprağı diye. Şuradan bir tane daha alalım. Bir tane daha alabilir miyiz? Alırız. Şöyle 5 tane yaprak aldım canım takipçilerim. Bir tanesi biraz küçükmüş. Küçük yaprakları ikiye böleriz. Onlar da sorun değil. Şöyle Allah nasip kısmet ederse kameramı tripoduma takalım. Bakalım ne işlemler yapacağız. Daha önce de 200.000 izleme yapan böyle bir video paylaştım ama yaprakları keserken falan göstermemiştim. Şimdi sizin karşınızda tekrar bunu yapacağız ve sonucuna da bakar mısınız canım takipçilerim? Bunlar yaprağını keserek ürettiğimiz menekşelerimiz. Beyaz menekşemiz vardı, iri yapraklı. Ondan ürettiğimiz menekşelerimiz yavaş yavaş açmaya başladılar. İlk açanı bu. İnşallah diğerlerinde de çok az azar azar tomurcuklanmaya başlamış iki tanesi. 8 saksı yapmıştık sizlerin karşısında. İki tanesi daha tomurcuklu ama yeni yeni belirginleşiyor. Bu da en erken açan sonuç videomuz canım takipçilerim. Bakar mısınız güzelliğe? Artık bundan çıkması lazım. Oldukça çok doldurmuş. Hatta altı artık şişmiş, kök içini sarmış demek ki menekşemizin. Pet bardağımızın içini kök kaplamış. Size bu video sonucunu gösterdikten sonra bunların saksı değişimini gerçekleştiririm. Böyle pet şişeler hazırladım. Plastik bardaklar hazırladım canım takipçilerim. Altlarını iki tarafından kestik. Burada da bir tanelerim oldukça güzel torfumuz var. Hazır toprak, kaliteli hazır toprak.
Ondan sonra bolca perlitimiz var. Tarım perliti canım takipçilerim, köpük değil. Birçok arkadaşlar soruyor köpük mü diye. Bolca da şu an elimle buraya hazırlarken karıştı. Vermikülit de var. Bu iri iri olanlar vermikülit. Bu işlemi yaparken vermikülit şart mıdır? Hayır, şart değil. Vermiküliti işlemi hızlandırsın, daha çok çabuklaştırsın diye yapıyoruz. Vermikülit hem hızlı köklenip hem çabuk yavru vermeye yarıyor. Bir de toprağın içinde oluşacak kötü etkenlerden de toprağımızı koruyor. Koruduğu söyleniyor. Şimdi canım takipçilerim, toprağımı, perlitimi, vermikülitimi bir güzel karıştırayım. Yarısı toprak, yarısı perlit. İki avuç da vermikülit koymuştum. Şimdi canım takipçilerim, bakın canlarım, bu kadar koymamız yeterli. Burada normal dışarıdan geldiğimizde ellerimizi temizlediğimiz dezenfektanım var ve o dezenfektanımla bıçağımı bir güzel temizliyorum. Burada küçük bir yaprağımız var. Bu işlemi yaparken hep büyük yaprakları seçin. Küçük yapraklar yavru verene kadar bazen çürüyebiliyor. Ama iri yapraklar olursa oldukça çok başarılı oluyorsunuz. Şimdi bunu böyle kesiyorum. Bunu ikiye kestim canım takipçilerim. Bunu da ikiye keselim bu şekil. Bunu da böyle kestik. Bunu da daha çok parçalara bölelim. Bunu da canlarım şöyle üçe bölelim. Oluyor değil mi canlar? Görünüyor. Bu da iri bir yaprak. Yine bunu böyle bu şekil yaptık. Biraz şunu şöyle düzeltelim. Bunu da ikiye bölelim. Biraz da çiçek saplarını kısaltalım. Oldukça uzun çiçek saplarımız. Çok fazla uzun olmasın çiçek saplarımız.
Canlarım, nasıl kestiğimi gördünüz. Böyle bu şekilde 8 tane yapmıştık. 3 yapraktan 8 parçaya bölmüştük. Birini 2 parça yapmıştık. Birini 3 parça, birini 4 parça yapmıştık. Oldukça güzel böyle köklendiler. Sonra yavrular verdiler. Sonra da maşallah güzel güzel bize çiçekler açmaya başladılar. Muhteşem güzelliktiler. Bakar mısınız canlarım? Ama tabii toprağın saksısını değiştireceğiz. Allah izin verirse. Bu videoyu çekmeyi bekledim. Sonuç videosunu göstermek için. Bunu bu şekilde daha hani artık kökleri çıkıyor alttan. Bardağın altı oldukça bombelendi. Videonun arkasından bunların saksı değişimlerini yaparız. Bunları normal saksılara da alırız. Canlarım, şimdi kesme işlemini yaptık başarıyla. Toprağımız oldukça kuru. Onu biraz bolca nemlendiriyoruz. Eğer toprağınız benim gibi çok kuruysa biraz bolca nemlendirebilirsiniz. Bazen 3-4 fıs fıs yapıyoruz ama şimdi benim toprağım tamamen kuru, perlitim kuru. Nemli olsaydı bu kadar çok sulamayacaktık. Şimdi sulamasını yaptık. Bardaklarımızı nemlendirdik. Dibine geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle canım takipçilerim bakın. Böyle üçgen olanını böyle bu şekil koyduk ve kenarlarını bastırdık. Şimdi canlarım yine diğer üçgenin şöyle yapalım. Parmağımızla hafif oyumuzu aldık. Sivri yerine böyle bu şekilde ektik. Canım takipçilerim, şimdi tabii ki biz bunları kestik. Bakın her kestiğimizin böyle arkaları damarlı olmalı. O damarlardan kök verecekler. Şu damarlar tekrar yaprağımız küçük de olsa köklenmeye faydası olacak. Eğer bu kestiğiniz bölmede şu damarlar yoksa size menekşeniz köklenmez. Yavru vermez canım takipçilerim. Nasıl kestiysek o şekil. Mesela yaprak yukarıya doğru ya, şu alta gelecek olan kısmını ters şekilde koymayacağız. Bakın burası kestiğimiz sivri yeri. Şurası ise yaprağımızın, doğal yaprağımızın kenarı. Şimdi bunu da ektik. Bakın. Buraya alalım. Şimdi o kestiğimiz bir yaprağımızı tamamlamış olduk. Bir yapraktan 4 saksı menekşe ektik canım takipçilerim. Yani bu şekilde bolca bolca yaprak israfı etmeden üretimler yapabilirsiniz. Olmadı diyenler de var ama oldukça çok başarılı olup teyzeciğim sağ ol, teşekkür ederiz, güzel bir işlemdi deyip teşekkür eden birçok da kızlarımız, kardeşlerimiz var canım takipçilerim. Şimdi buna da ikiye kestiğimiz yaprağımızı ekelim. Bakın. Ellerimiz biraz batıyor ama olsun.
Yine söylüyorum, bakın şurası yaprağın üst kısmı, şurası da alt kısmı. Yaprağın üst kısmı yine yukarıda kalacak. Alt kısmı bakın şöyle alt kısmı. Bakın arkası damarları oldukça güzel. Bu şekilde ekeceğiz. Bu şekil yaprağın yönünü bozmadan ekeceğiz canım takipçilerim. Bir iki tanesini daha ekelim. Yine bakın dörde böldüğümüz yaprağımız var burada. Bakın damarları yukarıya doğru bu şekilde ekiyoruz. Yanlış ya da ters ekerseniz yavru vermez canım takipçilerim. Bardağınızda işte şu kadar doldursanız yeterli. Hani çok fazla ağzına kadar doldurmanıza gerek yok. Hem toprak israfı oluyor hem de bu şekilde de oldukça çok başarılı oluyor canım takipçilerim. İkiye böldüğümüz yaprak bu yöntemde çok başarılı. Şöyle hemen koyduk. Bakın. İkiye koyduğumuz yaprağımız. Biraz şöyle açtırttırdım. Bu şekilde oturtturduk ve bastırıyoruz. Zaten sulandıkça bu oturacaktır toprağın içine canım takipçilerim. Bakın böyle bu şekil ektik. Bunu da böyle ekelim. Son yaprağımızı da ektik. Bakın canlar, oldukça çok menekşemiz oldu. Canlarım 5 yaprağı 14'e bölmüşüz. 14 saksı menekşemiz olacak Allah nasip ederse. Yani inşallah bunlar da böyle sağlıklı menekşeler olacaklar. Allah da nasip kısmet ederse bunlar da 10 ayı, 11 ayı, 12 ayında bu duruma gelecekler. Toprağımızı az önce nemlendirdik ama hemen kurudu. Çok kuru olduğu için. Onun için böyle yaprakların üzerine dörder beşer defa tekrardan böyle fıs fıs yapıyoruz. Büyük bir seram var. Geçen bu seramın içi doluydu. Küçük bir seraya yaptık ektiklerimizi. Şimdi bu büyük seramızı boşalttık. Bu büyük serada olan yavru menekşelerimizi çıkardık. Onlar büyüdüler. Saksılar alacağız onları. Bunlar geçecek eskilerin yerine. Allah nasip ederse. Bunlar da en erken açması, en erken yani üreticiler bile her zaman söylüyor, en erken açan menekşe 9 ayında açar diye. Bizim de 10. ayı zannedersem açtı menekşemiz. Canlarım, şimdi menekşe yaprağını birçok parçaya bölerek onların ekimini gösterdim. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ama sonucuyla beraber göstermek istedim canım takipçilerim.
Şimdi canlarım seramıza koydum. Kapağını da kapattım. Bu seramızı biraz böyle aydınlık bir yere, karanlık kuytuya değil de yani böyle cama yakın bir yere koyabiliriz. Biraz aydınlık alması için veyahut da böyle ışıklı raflarımız varsa onların altlarına koyabiliriz. Yani uygun bir yere koyacağız. Seramızın kapağını günde bir defa ya da iki günde bir gelip açacağız. Hemen bir dakika açıp havalandırsak yeterli olacaktır canlarım. Canım takipçilerim, uzun süre açıp havalandırmayı unutmayın. Eğer 4-5 gün açıp havalandırmayı unutursanız çürümeler yaşanabilir o küçük yapraklarda. Muhtemelen bunu her gün ya da iki günde bir açıp havalandırdığınızda oldukça başarılı bir yöntem bu da. Canım takipçilerim, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu ara yorumlarınıza dönemedim. Şöyle biraz rahatsızdım. Zaten de belli, yüzümde biraz rahatsızdım. Uçuklar çıktı. Biraz iyileşmem, bir iki gün iyileşmemi bekledim canım takipçilerim. Ama tekrar yorumlarınızı okuyup tek tek cevap vereceğim. Destek olduğunuz için sonsuz teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.